Makyaj tarihin ilk dönemlerinden itibaren insanın bulunduğu her yerde, var olduğu alanlarda yerini almıştır. Günlük yaşamda makyaj bireyin kendisini dış görünüşüne bilinçli olarak ifade edebilmesinin bir yöntemidir. Senin için hazırlanan bu modül ile temel makyajın tekniğini analiz edebilecek ve uygulayabileceksin. Şimdi sana bir araştırma önerisi tavsiye edeceğim. Sektördeki güzellik uzmanlarının ve makyaj uzmanlarının yaptığı uygulamaları, teknikleri, kullandığı ürünlerini analiz ederek rapor olarak kendinde bir data oluşturman senin için faydalı olacaktır. Şimdi biraz yüz anatomisinden bahsedelim. Müşteriniz için gerekli makyaja karar vermeden önce yüz hatları, şekli ve yüzün anatomisi büyük önem taşımaktadır. Bu konuyu dikkate almanız gereklidir. Yüz şekline kemik ile deri arasında bulunan deri altı yağ ve kaslarından oluşan yumuşak dokunun derinliği ile ve kafatasındaki yüz kemiklerinin biçimi belirler. Yıllar geçtikçe yüz şeklinin görünümü değişir. Yüz kaslarının sürekli olarak belirli şekilde tekrarlanması sebep olduğu yüz mimik çizgilerinin yavaş yavaş artması, cildin yaşlanmaya başladığını gösteren ilk belirtilerdir. Avrupalılar için altı temel yüz şekli vardır. bir. Oval yüz. iki. Yuvarlak yüz. üç. Kare yüz. dört. Dikdörtgen yüz. Diğer adıyla uzun yüz olarak geçmektedir. beş. Kalp şeklinde yüz, yani ters üçgen olarak geçmektedir. altı. Üçgen yüz. Bazı yüz şekilleri de bunların karışımı olabilir. Asyalılarda bu bilinen şekillere oranla yüz şekilleri daha değişiktir. Genellikle oval, düz ve yuvarlaktır. Özellikle Asyalılarda göz makyajına daha fazla özen gösterilmeli, küçük göz yapısına sahip oldukları için gözler daha çok öne çıkmalıdır. Çinlilerin yüzleri ise genellikle yuvarlak, burunları düz, gözleri ise küçüktür. Onlarda da Asyalılarda olduğu gibi göz makyajını daha çok göz önüne serebilecek makyaj modellerini tercih etmen daha ideal olacaktır. Şimdi müşteriyi hazırlayın.
Müşterinin yüzünde makyaj olup olmadığını mutlaka kontrol ediniz. Makyaj var ise ciltten makyajı siliniz. Müşterinizin saçları geride olacak şekilde lütfen saçlarını toplayınız. Müşterinizin yüzünü önden ve profilden olacak şekilde lütfen inceleyiniz. Çene hatlarının genişliğine ve darlığına dikkatli bir şekilde bakınız. Alın genişliğine ve darlığına bakın. Yanak kısımlarını dikkatli bir şekilde gözlemleyin. Makyajda da ufak bir ipucu daha vereyim. Koyu kontürleme yaptığınızda daraltma, gölgelendirme ve silik bir görünüme, açık renkte de yaptığınız kontürleme uygulama yapılan bölgeyi daha göz önüne çıkartır. Şimdi modüllerimizden ön hazırlık olan modülümüze geçiyoruz. Bu modülde nelere dikkat etmelisin? Ön hazırlıkta neler yapmalısın? Çünkü ön hazırlığı başarılı bir şekilde sunarsan yapacağın makyaj tasarımın daha etkili bir şekilde ortaya çıkar. Ön analizin bu yüzden senin için büyük önem taşımaktadır. Sen de ön analiz, analizini yaparken daha dikkatle gözlemleyerek verimli sonuçlar alabilirsin. Makyaj malzemesi renkleri aslında farklı ışıklar söz konusu olduğunda gün ışığı altında göründüklerinden tamamen farklı bir renge dönerler. Bu yüzden özellikle sahnede makyaj yaparken çok farklı olan çok önemli renk kombinasyonları konusunda bilgi sahibi olmak gereklidir. Bu yüzden sana yaptığın makyajın farklı ışıklarla hangi renge büründüğünü anlatacağım, sırayla slide halinde göstereceğim. Amber ışık altında allık tonuna bağlı olarak turuncu rengine döner. Kahverengi ya da daha koyu bir ton mavi yeşile döner. Yeşil açık kahverengiye döner. Bu ciltte doğal fondöten de tabaka gibi görünür. iki. Kırmızı ışık altında. Allık ve ruj görünmez olur. Mavi veya mavi gri mora döner. Açık kahverengi tamamen yok olur. Yeşil sarımsı tona döner. Kahverengi çok koyu kahverengi gölge haline, doğal tondaki fondöten de açık portakal rengi görülür.
üç. Mavi ışık altında. Açık ton allık koyu mora döner. Koyu allık tonu koyu mor veya yanaklar üzerinde kirli izler halinde görülebilir. Ruj ise siyaha döner. Doğal fondöten tonu açık mora döner. dört. Yeşil ışık altında. Kırmızı kahverengiye döner. Kahverengi boya siyah görünür. Açık ve fondötenler de yeşilimsi görülür. Avrupa'da altı çeşit yüz tipi bilinse de Türkiye'de bizlerin öngörülerin üzerine bilinen totalde beş çeşit yüz tipi vardır. Sana bu yüz tiplerine uygun makyaj tiplerini, bu yüz tipleri nasıl olur, bunların açılımları, hangi bölgeye hangi tür makyajı uygulamanız, bunları anlatacağım. Totalde olan beş tip Türkiye'de bilinen yüz tipinin uygulamalı, gösterimli, tek tek anlatarak açıklamalarını ve tekniklerini göstereceğim. Şimdi ilk yüz tipi olan oval yüzden bahsedeceğim sizlere. Oval yüz aslında en ideal yüz modellerinden bir tanesidir. Yanak kısımları biraz gördüğünüz üzere geniştir. Yüz hattı açık ve nettir genelde. Bu da bizim için birçok makyajda istediğimiz gibi oynama, istediğimiz gibi şekillendirme yapabileceğimiz anlamına gelebilmektedir. Örneğin yanak kısımlara daraltma yaparak gölgelendirmede koyu renk, yüzü daha dar bir görünüme kavuşturabiliriz. Çene kısmına da gölgelendirme yaparak biraz daha kare ve küçük yüz hattına sahip olmasını sağlayabiliriz. Bu yüzden oynamada büyük bir rahatlık sağlar. İşte burun aşamaları, kısımları geniş ise yan taraflarına siyah gölgelendirmelerle burnun daha ince bir görünüme sahip olmasını sağlayabiliriz. Oval yüz en sevdiğimiz yüz modelidir. Birçok makyaj çeşidinde de çalı-, rahatlıkla çalışabilmemizi sağlar. Bu yüzden bizim için bir ayrıcalıktır. Oval yüz gelirse her zaman e, artı on olarak şanslı bir şekilde makyajınıza başlayabilirsin. Bu yüz şeklinde gördüğün gibi yanaklar çeneye doğru daha geniş bir açıda kendini göstermektedir. Ve yüz çeneye doğru hafifçe daralabilir. Oval yüzde şu da olabilir. Bir tık daha alın aşaması da dar gelebilir. Bu da sizi yanıltmasın. Aa, bu yüz oval değil şeklinde bir görünüm verdirtmesin. Zaten yanakların genişliğinden kendini belli edebilmektedir. Gölgelendirmelerle şu Saç başlangıç aşamasına yapabileceğiniz gölgelendirmelerle, yanak kısımlarına, çene kısmına yapabileceğiniz gölgelendirmelerle çalışarak koyu tonlarında güzel, verimli bir makyaj çıkartabilirsin. Ama daha önce de söylediğim gibi oval yüz en ideal yüz şekli olduğu için ben sana gölgelendirme yapabileceğin aşamalarını anlattım. Sen hiç gölgelendirme ve aydınlatma, ışıklandırma yapmaya gerek duymaksızın da oval yüzde gönül rahatlığıyla bir çalışma sağlayabilirsin. Yani ille oval yüzde ben gölgelendirme yapacağım, bir çalışma yapacağım, makyajda ille yüz şeklini değiştireceğim. Böyle bir prensip söz konusu olamaz. Hiçbir şekilde gölgelendirme yapmadan da istediğin işte allığını sürüp göz makyajını ortaya çıkartarak hafif bir şekilde rujlandırmasını yaparak da istediğin görünümü elde edebilirsin. Zaten makyaj, günlük makyajda çok rahat çalışabileceğim bir makyajdır. Gece makyajında da aynı şekilde çok rahat çalışabileceğim bir makyaj modelini çıkartabilirsin. O yüzden çok aşırı yok gölgelendirmeye gireyim, aşırı bir kamuflajlandırma yapayım, o şekilde bir makyaj çalışayım diye bir algıda tutunmana gerek yok. İkinci yüz tipimiz yuvarlak yüz olarak geçer. Kısa, geniş bir yüz tipidir. Yanak kenarlarını gölgelendirerek daha uzun bir yüz tipi görünümüne kavuşturabilirsin. Çünkü biz de istediğimiz biraz ovale yakın bir yüz tipi elde etmek ki yaptığımız makyajda daha net, keskin bir görünüm ifade etsin. Yuvarlak şekle sahip yüz daha dolgundur ve genç görünümünü diğer beş yüz şekline oranla daha uzun süre korur. Yüz oldukça kısa ve geniş bir açıya sahiptir ve çeneye doğru da genişliğini devam ettirir. Dikkati yüzün ortasına çekmek için alına, göz altlarına ve çenenin orta kısmına biraz ışık aydınlatma verebilirsin. Oval görünümü yaratmak için de şakaklara, yanaklara ve çene çizgisine bronzlaştırıcı ya da ten renginden, yani misafirinizin ten renginden iki ton koyu gölgelendirme verin. Yuvarlak yüze sahip kişilerin yüzü kilolu görünebilir. Bu nedenle yüzde yapacağın makyajda kavisli bir kaş yapmanız, Yüzde daha estetik bir görünüme sebep olur. Yani örneğin yuvarlak bir kaş yaptınız, kavisiniz yok, yüzün görünümünü görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde bir kaş yaptığınızda da yüzde daha dar bir görünüm alır. Kaşların belirgin olması yüzün daha hoş gözükmesini sağlar. Şimdi sen bunları izlerken biraz daha karmaşık gelebilir yüz sayıları da çoğaldıkça ama bu seni asla tereddüte düşürsün istemem. Ben mesela sektöre ilk başladığım dönemlerde hep not kağıtlarımla geziyordum. Ceplerimde, çekmecelerimde, işte makyaj yapacağım bölümlerin çekmecesinde. Senin danışanına yanlış bir işlem yapmandansa çekmeceyi açıp böyle gözünün ucuyla o notlarına bakman ve doğru bir sanat eseri çıkartman daha büyük bir önem taşımaktadır. Çünkü sonuç olarak danışanına yaptığın bir makyaj sanatı ile ona kendisinin efendisi olma özgüvenini sağlamasında destek olursun. Bu yüzden sağlıklı işlemler elde edebilmek için ufak tiyoları, ufak kopyaları her daim ezberleyene kadar yanında tutabilirsin. Şimdi üçüncü yüz tipimiz olan kare yüz tipine geçiyoruz. Bakalım bu yüz tipimizin ne özellikleri varmış, nasıl bir makyaj bu yüz tipinde ideal olurmuş. Beraber inceleyelim. Bu yüz şeklinin karakteristik özellikleri çene köşelidir. Aynı şekilde alın geniş, yanaklar da dolgundur. Dikkati yüzün ortasına çekmek için alına, göz altına ve çenenin ucuna ışık aydınlatma verin. Bunu yapmanız için de yine iki ton açık fondöten ya da kamuflaj kontürle yapabilirsin. Onun haricinde de aydınlatıcı kullanabilirsin, highlighter kullanabilirsin. Şakaklardan itibaren saç köşesine, iki köşesine de ve çenenin iki köşesine de koyu gölgelendirme verin. Dikkati kare yüzün köşelerinden uzaklaştırmak, yüzün daha oval görünmesini sağlayabilmek amaçlı elmacık kemiklerin üzerine allık sürün.
Kare yüze sahip olan kişilerin yüz hatları oldukça belirgindir. Bu hatlara sahip olan kişilerin kaşlarının çok belirgin veya kalın olmasına gerek yoktur. Bu yüz tiplerinde daha yuvarlak kaş tipleri idealdir. Ya da hafif ince bir kavisle geçebileceğiniz ince kaş daha ideal olur. Çünkü yüzün keskinliğini hafifletmen gerekli. Bu yüzden bu şekilde ince kaşları, çok aşırı kendini belli etmeyen kaşları tercih etmen, yuvarlak olması daha hoş ve estetik bir görünüme sahip olmasını destekler. Bu sayede yüzün daha yumuşak bir görünüme sahip olmasını sağlarsın. Yani burada farkındaysan amaç her daim var olan netliği biraz daha yumuşatmak. Bu teknikleri dikkatle ezberlersen daha iyi ve ideal bir güzellik makyajı sunabilirsin. Makyaj ideallerinin modern görünümleri bir yana, hat olarak yüz hatlarına uygun doğru teknikler modern görünümlerden daha büyük bir önem taşır. Çünkü bu temel bir tekniktir. Temel teknikte yüz hattına doğru işlemi yapabilmen ve bunları doğru bir şekilde ezberlemen büyük bir ayrıcalıktır. Pratiğinin arasına bunları da eklemen senin için artı avantaj. Çünkü bu temel bir tekniktir. Yüz tipleri ve yüz tipine uygun kapatma teknikleri seni modern makyajlarının yanı sıra ayrıcalık olarak akılda kalması gereken bir zorunluluktur. Sonuçta daha önce de söylediğim gibi makyaj pratiği her daim ön olarak kusurları kapatacak şekilde olmalıdır ve güzelleşmenin yanı sıra da kadınlar için bir güç göstergesidir. Bunu sen de her daim aklında tut. O yüzden de sanatını en profesyonel ve en iyi şekilde ezberinde tutarak yap. Çünkü sonuç olarak danışanına yaptığın bir makyaj sanatı ile ona kendisinin efendisi olma özgüvenini sağlamasında destek olursun. Bu yüzden sağlıklı işlemler elde edebilmek için ufak tiyoları, ufak kopyaları her daim ezberleyene kadar yanında tutabilirsin. Dördüncü yüzümüz olan üçgen yüze geçiyoruz.
Yüz şeklinin karakteristik özellikleri: geniş yanak kemikleri, gittikçe incelen bir yüz ifadesi, alın dar gördüğünüz gibi aydınlatılarak genişletilir. Yine bir iki ton aydınlık fondöten sürmeniz ideal olur. Çeneyi dar göstermek amaçlı gölgelendirmeni iyi ve dikkatli tutman gerekiyor. Ve her daim gölgelendirme yaparken, yani koyu tonlama yaptığında iki tarafa da eşit bir şekilde sürmen gerekiyor. Danışanının mesela yüzünü al, aynaya doğru çevir. Eşit sürüp sürmediğini kontrol et. İki ışık açısından da mutlaka görmeye çalış. Senin için daha etkili olur. Çünkü yüzün direkt hattını değiştireceğin gölgelendirme tonları olduğu için hata affetmez. Yanakta da allıklandırmayı çok yoğun sürmene gerek yok. Çünkü bunda da çok yoğun bir allıklandırma yaptığında yüze çok çukur bir görünüm verirsin. Yani hafif nut bir allıklandırma yeterli olur. Koyu tonlamada alını da biraz gölgeye düşürüp yanak hizalarına hafif aydınlatma, yine göz altına hafif bir aydınlatma sürebilirsin. Çizdiğiniz kaşlar ifadeye etki eden en önemli çerçevedir. Bakışları karakterize eden kaşlar kişinin karşı tarafa baktığında karakteriyle ilgili önemli ipuçları verir. Bu yüzden kaşını çizerken mutlaka yüz tipini göz önünde bulundurarak o kişinin kaşlarının anlam kazandırdığını ne uygun doğru kaşı ve doğru makyajı alışkanlık haline getirmen gerekli. Şimdi dikdörtgen yüzü anlatacağım. Bu yüz tipimiz son yüz olarak geçer. Bir diğer adıyla da karşına uzun yüz olarak da çıkabilir. Uzun yüz çıkık elmacık kemiklerine, yüksek ve uzun bir alına olmasıyla bilinir. Çene hattını daha kısa göstermek için çizgi boyunca bir fırçayla düz bir şekilde allık uygulaman gerekli. Elmacık kemiklerine de bol bol allık uygulaman gerekli. Yani diğer yüzlerden farklı olarak bu sefer gölgelendirme değil, daha çok yanak, çene kısmı koyu bir ton allık uygulayabilirsin.
Bu yüzün bu sayede daha kısa ve hatlarının düzgün, estetik gözükmesini sağlayabilirsin. Bir diğer önerim de, şimdi mesela danışanım geldi, işte bu makyajı yapıyorsun ki zaten örneğin çoğunlukla makyaj ağırlıklı çalışıyorsan saç bölümünüzde var olabilir. Yoksa da danışanına bir öneri olarak dikdörtgen uzun bir yüze sahipse kahkül. Çünkü bu danışanda yüz uzun ve hattı estetik durmuyor. Estetik görünüme sahip olabilmek için bu şekilde küçük bir tüyo verdiğinde danışanına hem danışanının sana daha sadakatli olmasını sağlarsın hem de onu kendi alanının dışında bir alanla ilgili bilgilendirdiğin için aslında onu daha fazla kazanmış olursun. Çünkü bir işlemi yapmak, mükemmel bir sanat haline getirmek kadar en önemli unsurlarından bir tanesidir. Ufak bilgiler vereceğim. Geniş bir çıkık burun çizdim. Çizmem her ne kadar çok iyi olmasa da makyajda aksine mükemmelim. Sadece bu yazı tahtalarıyla çok anlaşamıyorum galiba. Bilirsin. Bu sayede burnun görünümünü daha hafife ve geriye almış olursun. Komple de koyu olarak çizebilirsin. Özellikle bu geniş burunda burun deliklerinin kenarlarına, bu yanak kısımlarına, yan kısımlarına değdirmeden, çünkü bu burun kısmını dar göstermene ve alt kısmı da aşağıya doğruysa yine alt kısmına da gölgelendirme yaparak daha burnu kalkık göstermene destekleyecektir. Kısa, kalkık, dik bir burun söz konusuysa da böyle bir burunda gerekli aydınlatma ve görünümü verebilirsin. Aydınlatma vermen ve aydınlık gölgelendirme, aydınlık fondöten sürmen daha göz önüne çıkmasını sağlar. Bu da zaten güzel bir sanat eseri çıkartmana destek olur. Özellikle aydınlatmayı burnun tam üstüne gelecek şekilde ince bir çizgiyle yapman daha hoş bir görünüme sahip olmanı destekler. Bir de ufak bir ipucu daha olsun. Bazı çeneler yüz yapısının görünümü dışında olabiliyor. Yani kısa ve geriye doğru çekik bir çene olabiliyor. Gıdı problemi olabiliyor. Böyle bir durumda da çene hattına aydınlatma yaparak keskin bir görünüm vererek ışıltılı bir şekilde öne çıkartabilmelisin.
Çünkü aydınlatma ve aydınlık gölgelendirme yapma o çene hattını daha net bir görünüme sahip olmasını sağlar. Bu sayede de yaptığın makyaj daha güzel bir görünüme sahip olur. Yani geri çenelerde, geriye doğru çekik çenelerde her daim çeneyi aydınlatarak öne çıkartmalısın. Yine bu sefer tam aksine çıkık bir çene ise de her daim gölgelendirme, fondötenin iki ton koyusu daha koyu, çeneyi hattını öne çıkartmak yerine biraz daha geriye almanı dipnot olarak hatırlatmak isterim. İki göz arasındaki göz mesafesi bir göz uzaklığından fazla ise bu gözlere de ayrık göz denmektedir. Böyle bir durumda da göz yapısına daha yakın birleştirmeyi sağlamalısın. Kaş kemiğine ve göz kapağına mutlaka açık renk bir far uygulamalısın. Bir diğer göz modeli de iri gözdür ve çıkık gözdür. Bu iri ve çıkık gözde de gözü biraz daha geri plana almalısın. Bunun için de yapman gereken üç farklı tonlamayla far işlemi yapmalısın. üç farklı tonlamayla farlandırmanı yaptığında gözleri biraz daha geri plana alabilirsin. Bu üç farklı tonlama yaptığında koyudan açığa bir tonlama yapman gerekli. Koyudan açığa yaptığın tonlamada fakat göz kapağına çok açık bir tonlama yapmamalısın. Bu da gözlerin çok ön planına çıkmasını sağlar. Yani biraz daha koyu tonlamalarla makyajını yaparsan daha ideal olur çıkık iri gözler için. Açık renk uygulaman gerekirse de sadece kaşın bitimindeki kemik kısmına açık renk uygulamanı tavsiye edebilirim. Direkt göz üstüne uyguladığın farlandırmada açık tonları iri gözlerde tavsiye etmiyorum. Bir diğer göz modeli de çukur gözlerdir. Bu gözlerin özelliği kaş kemik hattının daha ön planda, göze oranla daha ön planda olmasıdır. Gözlerin biraz daha yüz hattında geride kalmasını sağlayan göz yapısıdır. Bu göz tipine yapacağınız makyajda da önemli olan amaç gözlerin daha öne çıkmasını sağlamaktır. Göz kapağına ve göz kapağının kat yerine aydınlatarak gözlerin ön plana çıkmasını sağlaman gereklidir.